Veysel Karani Hazretleri. 2. bölüm. Tabiinin büyüklerinden. İsmi Üveys bin Amir Karni'dir. Yemen'in Karn köyünde doğdu. Doğum tarihi bilinmemektedir. 37. Miladi 657 senesinde Sıffin'de şehid edildi. Peygamber Efendimizin sağlığında Müslüman oldu. Fakat görmediği için sahabi olamadı. Peygamberimizin zamanında Medine'ye gelmedi. Tabiinin büyüklerinden olduğu hadis-i şerifte bildirildi. Hazret Ömer'in halifeliği sırasında Medine'ye geldi. Çok alaka ve hürmet gördü. Önceleri kendi memleketi Yemen'de yaşadı. Sonra Küfe'ye gitti. Veysel Karani Hazretleri kendisinden nasihat isteyenlere buyurdular ki: Dünyalık peşinde koşanlar dünyaya sımsıkı sarılıyorlar. Halbuki her nefes alışta ondan uzaklaşmaktadırlar. İleriyi göremediklerinden kördürler. Zenginlikle fakirlik birbirlerine karşı övündüler. Zenginlik fakirliğe dedi ki: Sen kim oluyorsun? Ben Allahü Teala'nın vasfıyım. Fakirlik zenginliğe şu cevabı verdi: Ben olmasaydım senin vasfın bilinmeyecekti. Benim tevazum olmasaydı senin kıymetin artmayacaktı ve yükselmeyecekti. Ben ubudiyetin nişanesiyim. Rasulullah Efendimizi rüyasında görmek isteyen bir kimse gece ve gündüz aşk ile tutuşup ona salavat-ı şerife getirmeli ve onunla birlikte evliyayı da sevmelidir. Eğer Resulullah Efendimiz ile birlikte evliyayı sevmezse Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kapısı kendisi için kapalı olur. Çünkü evliya insanların efendileridir. Onlar kızarlarsa Allahü Teala da onlar kızdığı için gazaba gelir.
Resul-i Ekrem de sallallahu aleyhi ve sellem böyledir. Evliyanın sevmediğini Rasulullah da sallallahu aleyhi ve sellem sevmez. Onlar kızdığı için Rasulullah Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem kızar. Haber aldığımıza göre kıyamet gününde ismi Muhammed olan kimseleri Allahü Teala'nın huzuruna getirirler. Hak Teâlâ Muhammed isimli kimseye bana isyan ederken hiç isminden de utanmadın mı? Halbuki senin ismin Habibimin ismiydi. Fakat ben sana azap etmem. Zira sen Habibimin ismiyle isimlendirilmişsin. Git ve cennete gir buyurur. Zalim ile arkadaşlık eden zalimdir. Zira zalimle beraber bulunmak, Allahü Teala'dan gafil olmak ve nefsinden razı olmak hastalığını ortaya çıkarır. Hemen bunun arkasından da şeytanla oturmak hususu ortaya çıkar. Dünya sevgisiyle bir arada yapılan ibadet kalbi meşgul etmekten ve azaları yormaktan başka bir şey değildir. Böyle bir ibadet ne kadar çok olsa da yine az sayılır. Gösteriş bulunan her amel makbul amel değildir. Zira Hak Teâlâ salih ameli kabul ederim buyuruyor. Her kim yapmış olduğu amelini gösteriş niyetiyle yaparsa onun ameli Allahü Teala'nın huzuruna ulaşmaz, yapanın yanında kalır. Ey kişi! Evliyanın sohbetinde bulun. Eğer onların sana hiç faydası yok ise de kıyamet gününde senin ellerinden tutarlar. Kendilerine arkadaş olanların dünyada da musibet yükünü yüklenirler. Üzüntü ve hüzünlerini paylaşırlar. Ey kardeşim! Bir kişinin senin katında haceti, ihtiyacı olsa, sen o haceti bitirirsen, Allahü Teala senin 70 türlü dünya ve ahiret hacetini giderir. Eğer bir kişi bütün yer ehli kadar ibadet etse ve bütün gök ehli kadar taat etse, imanı ehli sünnete uygun değilse kabul olmaz. Zira amelin kabul olunması ve imanın dürüst olması takvanın şartıdır. Takva Allah'tan korkmaktır.
Allah'ı bilmeyince, onun azametini ve celalini anlamayınca Allah'tan korkmak hasıl olmaz. Dinin ve imanın aslı ve ilmin temeli Allahü Teala'yı bilmek ve birliğini kalb ile tasdik etmektir. Şöyle ola ki eğer başını keserler ise ve bütün varlığını alırlar ise razı olasın. Allahü Teala'nın birliğini gönülden çıkarmayasın. Tekebbür etme, tevazu sahibi ol. Böylece yüksek mertebelere kavuşursun. Kalbini dünya muhabbetinden temizle ki kalbine iman kanalları açılsın. Kalbini temizlemeyenin kalbine iman kanalları açılmaz. Biz yoktuk. Allahü Teala vardı. Allahü Teala'nın varlığı hem ezeli hem de ebedidir. Yani o hiç yok olmayacaktır. Size mezarda faydası olmayacak her şeyle alakanızı kesiniz. Dervişlik elenmiş ve üzerine hafif su dökülmüş toprağa benzer. Ne üzerine basanın ayağını incitir, ne de o ayağa toz bulaştırır. Bu tarif dervişliğin kendisinin değil, sıfatının tarifidir. Hakikatte dervişlik her zaman ve her işinde Allahü Teala'yı unutmamaktır. Allahü Teala'dan gafil olmayan, onu unutmayan cennettedir. Talebeye üç şey çok lazımdır. Birincisi her an abdestli bulunmak. İkincisi bulunduğu hali çok iyi korumak. Üçüncüsü ise yiyip içtiğinin helalden olmasına dikkat etmektir. Zahiri ve batini bütün saadetlerin, rahatlıkların hepsi Rasulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmakla ele geçer. Kişi ona tabi olduğu nispette huzur ve saadete kavuşur. Bu yolda ilerlemek kabiliyet ile gayret ve isteğin bir araya gelmesiyle mümkündür. İnsanoğluna verilen mükellefiyet ve mesuliyet mahluklardan hiçbirine verilmemiştir. İnsanın bazı ibadet ve taatleri yapmasıyla iş bitmez. Bununla beraber kulluğa sımsıkı sarılmak, söz söylemekte, yemek yemekte, hatta etrafına bakınmakta fevkalade dikkat etmek lazımdır. Çünkü her sözünden ve her hareketinden mesuldür ve hepsi için Allahü Teala'ya hesap verecektir.
Bir kimseye bir sıkıntı ve üzüntü geldiği zaman eğer nefsi kuvvetli ise o kimse üzülür, müteessir olur ve ızdırap çeker. Şayet o kimsenin Allahü Teala'ya yakınlığı varsa kendisine gelen sıkıntı ve üzüntüler sebebiyle hiç üzülmez ve müteessir olmaz. İçinde hakiki aşk acısı bulunmayan kimseye bu yolda ilerlemek nasip olmaz. Allahü Teala'nın veli kulları meclislerinde bulunan kimseleri manevi yönden faydalandırırlar. Ağzına helva veren kimseyle ensene tokat atan kimse arasında fark gözettiğin müddetçe imanın kemale gelmiş değildir. Akıl dışında olan şeyler keşif, müşahede ve kalp gözüyle anlaşılır. Akıl bunları anlayamaz. Nitekim his uzuvları da aklın anladığı şeyleri anlayamıyor. Seven o kimselerdir ki sevgilisinden ne kadar düşmanlık görse yine dostluğunu arttırır. Sevgilisinden başına binlerce sitem taşı gelse onlar ancak aşk binasını sağlamlaştırır. İlim sana zaruri oldukça kazanmaya çalış. Sana gerekli olmayan bilgileri elde etmeye uğraşma. Zaruri olan bilgiyi kazandıktan sonra da onunla amel etmekten başka bir şey isteme. Her kime şu beş saadet verilmiş ise tatlı yaşayışın dizgini onun eline bırakılmıştır. 1. Vücut sağlığı. 2. Güven. 3. Rızık genişliği. 4. Şefkatli ve vefalı arkadaş. 5. Feragat duygusu. Akıllılar ölümle sona eren her nimeti nimet olarak hesaba katmazlar. Ömür ne kadar uzun olursa olsun ölüm yüz gösterince o uzunluğun ne faydası olur? Nimetin değeri sonsuz olmasında ve yok olmak tehlikesinden uzak bulunmasındadır. Üç zümreye üç şey çirkin düşer. Padişahlara sertlik, alimlere mal sevdası, zenginlere cimrilik. İhtiyarlık gençliğin sonu ve neticesidir. Netice ise başa bağlıdır. Gençliğini iyi geçirenin ihtiyarlığının da iyi geçeceği umulur. Kötü kimse başkalarının ayıplarını saymak isterken kendini dile getirir. Bir kimse bütün ilimleri kendinde toplasa, Allahü Teala'nın rızasına uygun hareket etmedikçe kurtulamaz.
Önceden Allahü Teala'nın adını dile getirmeyip onu övmeden mübarek bir işe başlayan kimse cılız bir kuş gibi uçmaya güç yetiremez. Gayesine ulaşmadan kanatları kırılır, bir daha kalkamayacak gibi yere düşer. Veysel Karani Hazretlerinin menkıbesini nakletmeye çalışalım. Veysel Karani Hazretleri kendisine hırka verildikten sonra Yemen'den Küfe'ye gitti. Küfe'ye gittikten sonra çok az kimse onu görebildi. Görenlerden biri Herem bin Hayyan'dır. Herem bin Hayyan anlatır. Üveys Hazretlerinin şefaatinin ne derecede olduğunu bildiren hadisi işitince onu görmek istedim. Küfe'ye gidip onu aradım. Nihayet nehir kenarında abdest alırken buldum. Daha önce hakkında malumatım olduğundan onu tanıdım. Selam verdim. Selamımı aldı. Bana baktı. Müsafaha etmek istedim. Elini vermedi. Allah sana merhamet eylesin. Seni bağışlasın ey Üveys. Nasılsın dedim. Onu o kadar sevmiştim. Ona o kadar acımıştım ki ağladım. Çünkü çok zayıf idi. O da ağladı ve Allah sana hayırlı ömür versin ey Herem bin Hayyan. Nasılsın ey kardeşim? Beni sana kim gösterdi dedi. İsmimi ve babamın ismini nasıl bildin ve hiç görmeden beni nasıl tanıdın dedim. Her şeyi bilen ve her şeyden haberi olan bana bildirdi. Ruhum senin ruhunu tanıdı. Çünkü müminlerin ruhları birbirlerini tanırlar, birbirlerini görmeseler de dedi. Resulullah Efendimiz'den bana bir haber ver dedim. Ben onu görmedim. Onun haberini başkalarından işitmişim. Hadis yolunu kendime açmayı istemem. Muhaddis, müftü veya müzekkir olmayı istemem. Benim meşguliyetim vardır. Bunlarla uğraşamam dedi. Bana bir ayet okuyun. Sizden duyayım dedim. Elimi tuttu. Euzu besmele okudu ve çok ağladı. Sonra Allahü Teala bir ayette mealen cinleri ve insanları beni tanımaları, ibadet etmeleri için yarattım. Bir başka ayette mealen göğü, yeri ve ikisi arasındakileri oyun olsun diye yaratmadım buyuruyor.
İnnehu huvel azizür rahime kadar okudu. Sonra bir sayha vurdu, feryat etti. Aklının gittiğini sandım. Veysel Karani Hazretleri kendisinden nasihat isteyenlere buyurdular ki: İnsanı Allahü Teala'dan uzaklaştıran perdelerin en zararlısı dünya düşüncelerinin kalbe yerleşmesidir. Bu düşünceler kötü arkadaşlardan ve lüzumsuz şeyleri seyretmekten hasıl olur. Çok uğraşarak bunları kalpten çıkarmak lazımdır. Faydasız kitap okumak, lüzumsuz şeyler konuşmak da bu düşünceleri arttırır. Bunların hepsi insanı Allahü Teala'dan uzaklaştırır. Kalbin hasta olması Allahü Teala'yı unutmasıdır. Allahü Teala'ya kavuşmak isteyenlerin bunlardan sakınması, hayali arttıran her şeyden kaçınması, uzaklaşması lazımdır. Allahü Teala çalışmayan, sıkıntıya katlanmayan, zevklerini, şehvetlerini bırakmayanlara bu nimeti ihsan etmez. İnsanlar ölüleri dirilteni büyük bildiğinden Allahü Teala'ya yakın olanlar bunu yapmak istemeyip ölü kalpleri diriltmişler, talebelerinin ölü kalplerini diriltmeye çalışmışlardır. Doğrusu da kalpleri diriltmek yanında ölüleri diriltmenin hiç kıymeti yoktur. Hatta abes, yani faydasız şeylerle vakit kaybetmek olur. Çünkü ölüyü diriltmek ona birkaç günlük ömür kazandırır. Kalplerinin dirilmesi ise sonsuz hayata, ebedi saadete kavuşturur. Zaten Allahü Teala'ya yakın olanların vücutları keramettir. İnsanları Allahü Teala'ya davet etmeleri Hak Teâlâ'nın rahmetlerinden bir rahmettir. Ölü kalpleri diriltmesi harikaların en büyüğüdür. İnsanların selameti onların varlığı iledir. Mahlukların en kıymetlisi onlardır. Allahü Teala onlar ile rahmet yağdırıyor. Onlar sebebiyle rızık gönderiyor. Onların sözleri devadır. Acıyarak bir bakışları şifadır. Onlar celîs-i ilahidir. Allahü Teala'nın lütufları, ihsanları onların bulunduğu yerden eksik olmaz. Yanlarında bulunanlar kötü olmaz. Onları tanıyanlar mahrum kalmaz. Beş şeyi yapmayan beş şeyden mahrum olur.
1. Malının zekatını vermeyen malının hayrını görmez. 2. Öşrünü vermeyenin tarlasında, kazancında bereket kalmaz. 3. Sadaka vermeyenin vücudunda sıhhat kalmaz. 4. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. 5. Namaz vakti gelince kılmak istemeyen son nefesinde kelime-i şehadet getiremez. Namaza devam kalbin nurlanmasına ve saadet-i ebediyeye kavuşmaya vesiledir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz nurdur buyurdu. Yani dünyada kalbi parlatır, ahirette sıratı aydınlatır. Allahü Teala'nın dostlarına namazda neler oluyor? Muratlarına namazda nasıl kavuşuyorlar biliyor musunuz? Çok sayıda iyi vardır. Ama bunların en iyisi iki şeydir. 1. Doğru iman. 2. İnsanlara hizmet, yardım ve şefkat. Çok sayıda kötü vardır. Ama en kötüsü iki şeydir. 1. Kâfirlik. 2. İnsanlara eziyet etmek. Peygamber Efendimizin yoluna uygun olmayan her şey seraptır. Öfkenin başı geçici cinnet, sonu ise ebedi pişmanlıktır. Firavunlar ben, ben diye ömür sürmüşlerdir. Her kim sıkılıyorsa dünya işleri içindir. O kişinin dünyayı sevdiğini gösterir. Cehennemdekilerin çoğunun zenginler ve kadınlar olduğu bildirilmiştir. Bu hakaret değil, ikazdır. Kaldı ki ilk mümin kadındır. Hazreti Hatice annemiz ilk şehit de kadındır. Hazreti Sümeyye. İhlas Allahü Teala'yı çok sevmektir ve sevdiği her şeyi de Allah için sevmektir. Allahü Teala kullarını cennetine davet ediyor. İslamiyet cennet davetiyesinin adıdır. Bu davet herkese var. Müslüman bu davete icabet edene, kâfir de reddedene denir. Nefis öyle yaratılmıştır ki katiyen hayırlı hiçbir şeyi istemez. Neden? Gıdası haramdır. Yani her şeyin bir gıdası vardır. Nefsin gıdası da günahlardır, haramlardır.
Allahü Teala'nın size nasıl muamele etmesini istiyorsanız siz de onun kullarına öyle muamele edin. Eğer siz onun kullarına iyilik yaparsanız Cenab-ı Hak'tan iyilik bulursunuz. Eğer siz onun kullarını kırar dökerseniz Allahü Teala da sizi kırar döker. Affederseniz affedici bulursunuz. Şeytan ancak Rabbimizin emir ve yasaklarına uyan kişilere musallat olamaz. Olursa da Cenab-ı Hak onları korur. Onun tehlikesine düşmez. Bu dünya ahiretin tarlasıdır. Burada tohumlarını ekmeyip yiyenler, böylece bir tohumdan kat kat meyve kazanmaktan mahrum kalanlar ne kadar talihsiz ve ahmaktır. Kardeşin kardeşten, ananın evladından kaçacağı o gün için hazırlanmıyorlar. Böyle kimseler dünyada da ahirette de aldanıyorlar ve sonunda pişman olacaklardır. Aklı başında olan bu dünyayı fırsat bilir. Kalbe, ruha lezzet veren şey nefse sıkıntı verir. Ruh lezzetiyle nefs lezzeti zıttır. Birinin zevk duyduğundan öteki elem duyar. Dünyada nefse en hoş gelen şey mümin kardeşinin gıybetini yapmaktır. Nefs bundan haz duyar. Sabahlara kadar değil, 40 sene oturtur adamı. Uyku bile getirtmez. O öyle zevk verir ki onu kötülemek, ondan bahsetmek, onu alt etmek felaket bir şey. Ruh mahvolur, perişan olur gider. Onun için aman din kardeşinizin aleyhinde konuşmayın, konuşanları dinlemeyin. İlahi, herkesi sıkıntıdan kurtaran yalnız sensin. Bizi dünyada ve ahirette sıkıntıda bırakma. Muhtaçlara her şeyi gönderen yalnız sensin. Dünyada ve ahirette hayırlı, faydalı olan şeyleri bize gönder. Dünyada ve ahirette bizi kimseye muhtaç bırakma. Amin.